Çanakkale. Ali ile Ayşe çok iyi anlaşan iki arkadaştır. Aynı sınıfta okumaktadırlar. Bir gün öğretmenleri "Çanakkale geçilmez" sözünün anlamını sorar. Sınıfta hiç kimse bu sözün anlamını bilmemektedir. Öğretmenleri bu sözün anlamını Çanakkale'de öğrenebileceklerini söyler. Hafta sonu hep birlikte Çanakkale gezisine giderler. Öğretmenleri dedelerimizin Çanakkale'de nasıl savaştığını anlatır. Düşman gemileri Çanakkale'yi bombalamaya başladı. Seyit Onbaşı çok ağır olan top mermisini sırtına alarak topa taşıdı. Düşman gemisini vurdu. Nusrat isimli gemimiz düşman gemisini patlatır. Kahraman askerlerimizden korkan ve gemileri batan düşman askerleri geri çekilmek zorunda kaldı. Düşman askerleri karaya çıkarak tekrar saldırıya geçti. Savaşı yöneten Mustafa Kemal Atatürk'ün başarılı komutanlığıyla savaşı kazandılar ve düşmanı yendiler. Düşman askerleri Çanakkale'nin geçilemeyeceğini anlamış oldu. Hikayeyi dinleyen çocuklar mutluluk ve gururla Çanakkale'den ayrılırlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi Çocuk Çalışma Grubu.